Vitaminler. A vitamini balık, karaciğer, yumurta sarısı ve havuçta bulunur. Eksikliğinde gece körlüğü olur. D vitamini balık, karaciğer, yumurta sarısı, sütte bulunur. Eksikliğinde osteomalazi, osteoporoz, raşitizm görülür. E vitamini fındık, ceviz, ton balığı, kuru yemiş, domateste bulunur. Eksikliğinde kısırlık olur. K vitamini lahana, ıspanak, karnabahar, marulda bulunur. Eksikliğinde kanın pıhtılaşmasında gecikme olur. B vitamini tavuk eti, yumurta, kepekli ekmek, ceviz, fındıkta bulunur. Eksikliğinde beriberi, pellagra, anemi ve unutkanlık olur. C vitamini yeşil biber, kivi, portakal, limonda, eksikliğinde skorbut bulunur. Nükleik asitler çekirdek hücrenin yönetim merkezidir. Hücre çekirdeğinin DNA'lar ve bu DNA'lar üzerinde genler vardır. Genler canlının tüm kalıtsal şifrelerini taşımakta ve bu şifreleri nesilden nesile aktarabilmektedir. Bir hücrede gerçekleşen maddenin ve enerji dönüşüm olaylarının doğrudan ve dolaylı olarak nükleik asitlerin kontrolü altında gerçekleşmektedir. Nükleik asitler proteinlerin yapımı ve yıkımını kontrol eder. Bir organizmada üretilen her bir RNA proteinin molekül organizmasının DNA'sı tarafından belirlenir. Hücrede deoksiribonükleik asit ve ribonükleik asit yani RNA olmak üzere yapısal fonksiyon yönünden birbirinden farklı iki çeşit nükleik asit bulunur. Böyle timin, urasil, sitozin, adenin ve guanin. RNA'da timin bulunmaz. DNA'da da urasil bulunmaz. Nükleik asitlerin yapısal birimleridir. Her bir nükleik asit 3 alt birimden oluşur. Azotlu organik baz, 5 karbonlu şeker, inorganik fosfat grubu. Azotlu organik bazlar. Azotlu organik bazlar halka yapısına göre purin ve pirimidin bazları olmak üzere iki çeşittir. Purin bazları biri altıgen, biri beşgen şekildeki halkaların birleşmesiyle oluşmuş. Pirimidin ise yalnızca altıgen şekilli tek bir halkadan ibarettir. Purin bazen adenin ve guanin olmak üzere iki pirimidin, sitozin olmak üzere, urasil olmak üzere üç çeşittir. DNA adenin, guanin, sitozin ve timin organik gruplarını içerirken nükleotitler RNA'da ise adenin, guanin, sitozin ve urasil organik bazları içeren nükleotitler bulunur. DNA'daki timin bazı yerine RNA'da urasil bazı vardır. 5 karbonlu şeker. Şekerler nükleik asitlerin en önemli elemanlarından biridir. Tüm nükleotit çeşitlerinde bir adet 5 karbonlu şeker pentoz bulunur. Pentoz, riboz veya deoksiriboz şekerlerinden biridir. RNA nükleotitlerinde bulunan 5 karbonlu şeker riboz, DNA nükleotitlerinde bulunan 5 karbonlu şeker ise deoksiribozdur. İnorganik fosfat grubu. Nükleotitlerin yapısına katılan üçüncü molekülü inorganik fosfat grubudur. Bu molekül DNA ve RNA asidik özelliği kazandırır. Bir nükleotidin sentezi sırasında azotlu organik baz ile 5 karbonlu şeker birbirine glikozit bağıyla bağlanarak nükleozit oluşturur. Nükleozit şekerle inorganik fosfat grubunun ester bağı kurularak eklenmesiyle nükleozit meydana gelir. Glikozit ve ester bağlarının kurulumu sırasında su açığa çıkar. Dehidrasyon. Nükleotitler DNA ve RNA moleküllerinin yapısal birimleri olarak görev yapmaktadır. DNA tüm canlılarda bulunur ve aynı çeşit nükleotitleri içerir. Canlılardaki nükleotit çeşitleri aynı olmasına rağmen bunların sırası ve sayısı birbirinden farklıdır. Bu özellik canlıların birbirinden farklı olmasını sağlayan temel faktördür. Hem de DNA hem RNA'da iplik üzerinde bulunan bir nükleotidin fosfatı diğer nükleotit şekerlerine fosforester bağlarıyla bağlanarak uzun polinükleotidler zincirler oluşturur. Fosforester bağlarının bir iplik üzerinde birbiri ardına gelen fosfat ve şeker grupları nükleotit asitlerinin omurgasını meydana getirir. Azotlu organik bazlar ise bu omurgaya düzenli aralıklarla eklenmiş yan gruplar halindedir. DNA. DNA, canlıların genetik bilgisini taşıyan ve bilgilerin sonundaki döllerle aktarılan protein sentezini yöneten çift iplikli sarmal bir poliketniktir. DNA, ökaryot hücrelerde çekirdek, mitokondri ve kloroplasta, prokaryot hücrelerde ise sitoplazmada bulunur. DNA moleküllerinde karşılıklı iki zincirde bulunan purin ve pirimidin bazları arasında eşleşmeler daima adenin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelecek şekilde düzenlenir. Tüm DNA moleküllerinde bir iplikte bir purin bazının karşısında karşı bir iplikte daima pirimidin bazı denk gelir. Dolayısıyla hangi canlıya ait olursa olsun DNA molekülleri adenin, timin, guanin, sitozin, purin, pirimidin oranları 1'e eşittir. Canlıların DNA'sındaki adenin artı timin bölü guanin artı sitozin oranı ise özgüdür.
1953 yılında bu sarmal modelini bulmuş. Adenin ile timin arasında ikili hidrojen bağı varken guanin ile sitozin arasında üçlü hidrojen bağı vardır. Bunlar da diğer taraflarından şekerlere bağlıdır. Fosfat grubuna. Hücre bölüneceği zaman çekirdekteki tüm DNA molekülleri kendinden hatasız birebir kopyasını çıkartır. Bu olaya replikasyon, eşleme denir. Bir canlının vücut hücrelerindeki DNA'ların oluşturan nükleotitlerin sırası ve sayısı aynıdır. Aynı türe ait canlıların DNA'ları büyük oranda birbirine benzerdir. Bu durum bireyler arasındaki akrabalık derecesini RNA. RNA, DNA'dan aldığı genetik bilgi ile protein sentezi gerçekleştiren, riboz şekeri içeren nükleotitlerin birbirine bağlanmasıyla meydana gelen tek zincirli polimerdir. DNA molekülleri ile kıyaslandığında boyları daha kısadır. Bir DNA molekülü nükleotit sayısı 100 milyonları bulurken RNA'nın nükleotit sayısı yüzlerce ifade edilir. RNA molekülü DNA gibi kendini eşleyemez. Ama onarılamaz. Tüm RNA çeşitleri DNA üzerinden sentezlenir. RNA, prokaryot hücrelerde sitoplazma ve ribozomda, ökaryot hücrelerde çekirdek, çekirdekçik, sitoplazma, ribozom, mitokondri, kloroplastta bulunur. RNA molekülü timin organik bazı içermez. Timin yerine urasil bazı bulunur. Gerek prokaryot gerekse ökaryot hücrelerde genellikle 3 çeşit RNA'ya rastlanmaktadır. Bunlar mesajcı RNA, mRNA, taşıyıcı RNA, tRNA, ribozomal RNA, rRNA'dır. Mesajcı RNA. Ökaryot hücrelerde DNA çekirdekte bulunur ve bölünme haricinde hiçbir zaman çekirdek dışına çıkmaz. Halbuki protein sentezi sitoplazmanın ribozomunda gerçekleşir. Bunun için DNA bilginin ribozomlara taşınması gerekir. mRNA'lar protein sentezi için gerekli olan genetik bilgiyi DNA'dan alıp sitoplazmadaki ribozomlara taşıyan aracı moleküllerdir. Taşıyıcı RNA, rRNA. tRNA'lar protein sentezi için gerekli olan amino asitleri sitoplazmadan ribozoma taşır. tRNA'lar, rRNA'lar gibi tek zincirden oluşur. DNA üzerindeki sentezledikten sonra kendi üzerinden katlanıp zayıf hidrojen bağıyla bağlanarak 3 boyutlu özel bir şekil alır. Her bir tRNA molekülü kendine özgü amino asidi bağlayıp protein sentezine katılması için ribozoma taşır.
Ribozomal RNA, rRNA. Ribozomal RNA proteinlerle birlikte ribozomların yapısına katılır. Hücrelerde en fazla bulunan RNA çeşididir. Ribozomal RNA'lar çekirdekçe sentezlenir. Ribozomun yapısına katılırken zayıf hidrojen bağları ile kendi üzerlerine katlanıp 3 boyutlu görünüm kazanırlar. DNA ve RNA arasındaki karşılaşmalar. Yapısında adenin, guanin, sitozin ve timin bulunur DNA'nın. Yapısında deoksiriboz şekeri vardır. Yapısında inorganik fosfat bulunur. Çift ipliklidir. Kendini eşleyebilir ve onarabilir. Yıkılıp yeniden yapılmaz. Ökaryot hücrelerde çekirdek, çekirdekçik, mitokondri, kloroplasta, prokaryot hücrelerde sitoplazmada bulunur. Protein sentezine dolaylı olarak katılır. Adenin, timin, guanin, sitozin, promin, pirin oranları 1'e eşittir. Yapısında adenin, guanin, sitozin ve urasil vardır RNA'nın. Yapısında riboz şekeri vardır. Yapısında inorganik fosfat bulunur. Tek ipliklidir. Kendini eşleyemez, kendini oranamaz, yıkılıp yeniden yapılabilir. Ökaryot hücrelerde çekirdek, çekirdekçik, sitoplazma, mitokondri, kloroplast ve ribozomda, prokaryot hücrelerde ise sitoplazma ve ribozomda bulunur. Protein sentezine doğrudan katılır. Oranı yoktur. ATP ve canlılar için önemi. Bütün canlılar hücre zarında bazı maddeleri geçirme, organik madde sentezi, hareket, sinirsel iletim, hücre bölünmesi, üreme gibi yaşamsal faaliyetleri gerçekleştirebilmek için enerjiye ihtiyaç duyar. İhtiyaç duyan enerji, besinler yoluyla karbonhidrat, yağ ve proteinlerle depolanmış kimyasal enerjilerin hücresel solunumla ortaya çıkmasında üretilen ATP molekülünü taşırlar. Organik besinlerin sentezi için gerekli olan enerjiyi fotosenik canlılarda güneş ışığı yardımıyla ATP sağlanır. ATP, adenin 5 karbonlu şeker olan riboz ve 3 adet fosfat grubundan oluşur. Fosfat molekülleri arasında fosfat bağları vardır. Bir molekül hidrolizi sonucunda ADP olur, fosforilasyon falan. Neymiş? Adenin, AMP, ADP, ATP. ATP hücre içine depolanamaz. Bu nedenle hücrelerde anında üretilip anında tüketilir. ATP bir hücreden diğerine aktarılamaz. Her hücre ihtiyaç duyduğu ATP'yi kendisi üretir. ATP enerji birimi olmasının yanında hücrelerde RNA sentezine doğrudan katıldığından canlılar için önemlidir. Sağlıklı beslenme.
Sağlıklı beslenme, yeterli, düzenli, dengeli beslenme, bedenine saygı gösteren insanlar sağlıklı beslenmeye dikkat eder. Sağlıklı beslenme herkes için, özellikle çocuklar için önemlidir. Yetersiz, dengesiz beslenen çocukların besin, zihinsel, obezite, sağlıksız, bunları geçebiliriz. Bunları çözeceğiz.